Bugün karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda bugün Ertuğrul var. Er, kuzenlerimdeyim ve bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle bin kat, tabii ki de bin kat merdiven oynayacağız. Bakalım. Oo. Şöyle gidiyoruz. yüz milyon merdiven arkadaşlar. Neyse hile yapmayalım. Birazcık da kendi emeğimizle gidelim. Arkadaşlar şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Yeni profil resmim nasıl olmuş sizce? Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Ertuğrul'un oyun YouTube kanalı da Ertuğrul'un Oyun Tüneli.
Evet arkadaşlar, artık şeyini değiştireceğim ben. Sonra.
Aynen arkadaşlar.
Adı da Ye- Yeşil Savaşçı olacak.
Öyle. Bu ne? Hiç bitmiyor bu. Organik şarkıya geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Nereye geldik biz? Bu ne? Burası neresi? Ben Roblox oynuyorum abi. Nereye? Arkadaşlar. Burası neresi ya? Ben nereye geldim? Neresi burası ya? Nereye geldim? Hiçbir bilgim yok. Burası neresi ya? Beni nereye getirdin sen arkadaş? Bak buradaki Brookhaven'deki salıncak gibi bir şey bura. Da ne var baba ya? Ne yapacağım ben? Abi ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar şarkıyla.
Uçuyoruz arkadaşlar. Gök göklerde kartal gibiydi. Aha gidiyoruz. İniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan geri nasıl ineceğim? Arkadaşlar kuzenim YouTube izliyor da ses gelmesi normal. Neyse. Kasmak için böyle yürüyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Edit gelecek. Ön üstünden çıktım. <laughs> Çıkalım. Öyle. Arkadaşlar. Gidiyorum. Arkadaşlar gelince tekrar görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan bu değişik yere geldim.
Merdivenden yürüyücükçe bizde bir şeyler artıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım şuradan bir şeyler alacağım ama biraz daha arkadaşlar. Merdivenlere gelince ya da buradan gidelim şöyle. Oha, adam arabayla gitti. Yanlışlıkla evet bastım. Neyse. Gidiyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyorum arkadaşlar. Aa, taktik buldum. Tekrardan çıkıp çıkıp ineceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben üç tur yaptıktan sonra tekrardan burada buluşacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi turumu attım. Arkadaşlar şey bir tur atabildim. Zamanım yetmedi. Arkadaşlar bu video burada biter. Uzun süre yapamıyorum. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoş, hoş, hoşça kalın. Bay bay, sizi seviyorum.